Let's go! I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
Bir sorun mu var?
I don't know how to stop. I just go till I drop. Whether it's working or shots, give it all that I got. You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant. You wanna cross me, cool, not intelligent. Cause I don't forget shit like an elephant. Go ahead and tempt me, put it on the line and you'll come up empty. If I got time, I'm deadly. Never caught off guard, no, I'm always ready. I got a hand real steady. Look me in the eye and you'll see no hezzy. About to get real messy, I'll put you in a grave six feet like Kenny.
Karadeniz'in en güzel yanı bir yerden bir yere giderken böyle güzel manzaralarla karşılaşmak. Şuraya bak ya.
Bu aşk ben de ölmek isterim. <laughs> Olsun. E şimdi Rize'ye geldik diye şarkı mı öğreneceğiz? Bir daha.
Tamam, bu yolu öğrendim ben ha. Plan var ya yanımızda, onun rahatlığıyla bakmıyordum yollara. Aha, Çinli teyze. Valla Çinli'ye benziyor ha.
Zaten bak burada da çay var.
Tabii çay mı diyor? O dayı kimdi çayı çalıp gelen? Çayı çalıp gelen dayı kimdi? Çayı çalmış da gelmiş ya. Yurt dışında. He? O zihni sinir olmasın. Zihni sinir olmasın. Şeye benziyor. Ali Albay'a benziyor. Ali Albay'ın sakallı abi. Döndüm kıbleye doğru, açtım ellerimi. Yalvardım Allah'ıma. Tamam, durdum. Ne yapıyorsun? Sen arayısın macera.
<laughs> Isınmaya çalışıyorum. Sen kalk ta Giresun'dan Rize'ye motorla rahat rahat gel. Rize'den <laughs> Göynük'e çıkarken don.
Yağmur yağsın. Kaç tane vardı ortalardan?
Ha?
Ortalardan kaç tane var?
Hatırlamıyorum ama bayağı vardı.
Eyvah, bu dumanlar çıkıyor.
Yarın dönüş daha güzel olur. Yarın açık hava. At Bey. Yukarıda. Deniz üstünde fener, bir donar bir de öler. Şu hayvana sevdalı.
Çiçekler çok güzel.
Vallahi şu an çiçeklere bakamıyorum. <laughs> Şu an tek derdim var, motoru yolda tutmak. Karadeniz turu yapacaksanız eğer, bir atasözü der ki <laughs> dalgıç kıyafetinizi içine giyin.
Ben de boğulabilirim. Kaldırdı havada asla geldi.
seksen kilo çıkmış olduğum bu yolculukta yüz on kiloya devam ediyor. Geldik mi? Ha bu nedir ya, az daha az daha diye de daha boşa çıkardım.
Daha mı çıkardım zaten?
At Bey. Oh, vallahi tıkandım ha.
He?
Köye geldik yani. Eve gideceğiz.
Ah! İnşallah bir şey olmamıştır ya.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Kapat. İnşallah.
Şuraya bak ya. Geldiğimiz havaya bak, şimdiki havaya bak.
Ya şimdi ben e, şeyden e, bahsetmek istiyorum. İzmir üzerindeki ön yargılardan bahsetmek istiyorum. Yani genelde derler hani İzmir'in adı çıkmış havasına, kızına, suyuna güven olmaz diye. Aga ben e, bunu Karadeniz'de yaşadım. Özellikle Rize'de yaşadım bu olayı ben. Yani e, otuz bir senelik, otuz iki senelik İzmirliyim. Ben İzmir'de böyle bir olay görmedim. Donumuza kadar ıslatıp <laughs> ondan sonra güneş açtıran bir iklim, bir hava. Bu nasıl olacak?
Ya tamam, hani güneş açması da iyiydi.
Anamızı ağlat.
Yani hep yağmurlu olmasındansa açması iyi ama hani bari bizi o kadar <laughs> ıslatmasaydı.
Keşke biz, biz, biz gelirken açsaydı.
Evet. Artık ne yapalım? Bu da cilvesi diyelim. Ne diyelim?
seksen kilo çıktığım yolculuğa yüz on beş kilo bitirmem.
Neden? Yüklendin sulardan kaynaklı mı?
Tabii canım.
Çektin o suları değil mi? Yağmur sularını. <laughs>
Islanmayan tarafım kalmadı.
Bir de şu an gün batmak üzere. Yani sabah kalktığımızda daha da güzel olur diye düşünüyorum.
Ha burası da şey, Rize, Rize miydi burası?
Rize, evet tabii ki Rize.
Petran.
Neyse şey konum belirtme.
Petran da işte. O-, oralar.
Yani oralar diyelim sadece. Çünkü doğasının bozulmasını istemeyiz.
Zaten bozamazlar. İstese, isteseler de gelemezler yani. Ha burada bakıyorlar direkt. Sen nerelisin? Nereden geldin? Hani yanlışlıkla yolunuz düşmesin buraya. Herkesin belinde tabanca var.
<laughs> Hani burası Rize.
Büyük baba odunun yerini bulamadı ha.
Beni mi şikayet ediyorsun?
Senin torun odunun yerini bulamadı.
Ya odunun yerini bulamadım değil, bilmiyordum. Ben en son geldiğimde yoktu burada odunluk.
Ya sen en son geldin en azından buraya.
Çok güzel ya. Akşam için odun alacağız.
Hı?
Kendi kendime konuşuyorum.
Yapma öyle şeyler bak, daha başındayız. Korkutma beni.
Anneannem de bize şey doldurtturdu ha.
<laughs>
Odun torbasını doldurtturdu bize de.
Yalnız kanıt şu an odunluğu mahvetti.
Yok canım, o işte sırayı açtım ben orada.
Şey dolduracakların ama.
He.
İyi bakalım. Onları ber düşenleri doldur da dağınık kalmasın. Şimdi ne kadar şimdi güneş açsa bile akşam soğuk olur. İster istemez sobayı tekrar yakmak zorunda kalacağız. Ya çok özeniyorum ya ben köy yaşamına.
<laughs> Tabii.
Niye yapamaz mıyım?
Sen yapamazsın.
Niye yapamazmışım?
Yani hayat dediğin zaman hayvan da girecek işin içine.
Hayvan bakamam.
Sen muhabbet, sen muhabbet kuşundan korkan insansın.
<laughs> O ayrı bir şey ama hayvan bakamam. Ama şey yaparım, soba yakmayı öğrenebilirim.
<laughs> Allah razı olsun.
<laughs>
Bilmiyor mu Rizeli olarak?
Bilmiyorum.
Yaylada büyümüş bir insan olarak babasını.
Yaylada büyümedim ben. Yani Rize sadece yayladan ibaret değil. Yani keşke öyle olsa tabii de. Sadece yayladan ibaret değil. Yaylada büyümedim. Ama yaylaya böyle geliyoruz. Köyde iş yapıyoruz. Ama devamlı olarak merkezde yaşıyoruz.
Çek çek beni çek.
Nereye mi çekeyim?
Çek çek beni çek.
<laughs> Taşıdığını mı?
Alacaksan Karadenizli hanım alacaksın. Böyle taşıttıracaksın <laughs> odunu.
Aşkım çektiysen
Hadi giy bunu şeye de sırtına da.
Hı.
Şöyle çömel, sırtında taşıyormuş gibi çekelim dedene kadar.
Taşıyormuş gibi. Tamam. Dur sen beni çek o zaman.
Tut.
Ben bu kadar şeyi kaldıramam ki. Ağzına kadar doldurdum bunu. Şuna bak. Bunu ben nasıl şey yapayım? Alayım sırtıma.
Alıyormuş gibi yapacaksın zaten.
Nasıl yapacağız onu? Dur.
Durdur onu.
Nasıl
Hı?
Nasıl?
Vallahi işte ayakta tutmaya çalışıyoruz motoru. Stabil yok. Asfalt.
<laughs> Peki bir daha motorla gelmek ister misin?
Yok. Ya motorla başka yerlere gideriz de buraya bir daha gelmeyiz. Şey olması lazım. Cross olması lazım bir daha gelmek. Erzurum'dan gelenler, yoncalar, yoncalar. He? Bak yolun büyük çoğunluğunu yapmışlar, görüyor musun?
<laughs>
Mükemmel bir hareket.
Ha, demek ki burası çok daha kötüydü.
Muhtemelen. Ya şuradan aşağı bir sallansam var ya, tutamaz kimse, durduramaz.
Tabii ki. Dümdüz dağ. Öyle şeyler getirme aklına.
İşte oraya bakarsam oraya gideriz.
Bak sen. Hadi.
Uçalım beraber.
Hayır.
Bak yerel halk tırmanıyor.
Derler ya. Uzak doğuda uzak hayatın ardından olmaz.
Aha. Arabayla bile yorulmuşlar, düşün artık.
Bayağı.
Aa gidiyor.
Sorun mu var?
Ne bileyim düzgün gitmiyor mu? <laughs> Cross lazım bize, cross. Beni de gör oradan.
Evet, dakikalar sonra hala daha dönüyoruz. Mevlana'ya bağladığımız gün bugün herhalde. Dün bu yolları yağışlı bir şekilde geldik. Islak, soğuk. Ne kadar ne geldiğimizi hatırlamıyorum. Navigasyon sürekli on beş dakika diyor ama biz on beş dakikanın sonucuna varamıyoruz. Öyle yağmurlu bir zamanda, rüzgarlı, soğuk, titreye titreye, yollarda durup zıplaya zıplaya geldiğimiz yolun dönüşü hala da döne döne iniyoruz. <laughs> Abi taşlara bakmayınca da denk gelmiyor. <laughs> Evet, buraya Rize Belediyesi'nin bir el atması lazım. <laughs> Güzel bir e, stabilize yol olması gerekiyor buranın. Çünkü
Çok doğal yol aslında.
bu, bu kadar bu kadar doğallık olmaz. Ben yol motorumla uzaklardan geliyorum. Yani lastik mi değiştireceğim buradan yukarı çıkmak için?
Hayır, araç değil. <laughs>
<laughs> Hala da gidiyor yani. Ya en azından Rize Belediyesi çalışsa şu yollardaki taşları süpürse yine iyi. Olmaz mı?
Evet ama o taşlar da çok yani.
Aa,
Evet, benim çektiğimizi çekemedik. Çok zor durumdaydı. Yani çıkarken çekmek isterdik ama
niye çekemedin? Ellerim mi tutmuyordu?
donduk donduk.
<laughs> Ama sana, sana demedim mi? Yağmurluklarımızı alalım diye.
Ağaçlar aynı ters olmuş.
He?
Ağaçlar aynı ters olmuş.
Tersine mi? Tersine mi çıkıyor?
Şimdi nereden geldiydik? Buradan böyle döndüydük. Aynen. Sağa döndük.
Ha, doğru.
Ha.
Evet. Yolun yüzde biri. <laughs> Bak dedim sana Rize'ye yaklaştık diye.
Yine gidiyorum, mantar koktu. Nerede? Dur.
Rize Giresun arası yol yaparken Trabzon Otogar'a girmemiz gerekiyordu. Orada bir işimiz vardı. Tabii canım kocam top speed denerken kendini kaybetti. Otogarı geçiyoruz uyarılarıma rağmen hayır hayır diyerek.
<laughs> Yola devam etti. İşin kötüsü bu denemelerinde video açık bile değildi. Yani şimdi e, geri döneceğiz. Bir yirmi dakika falan geride bıraktık e, otogarı. Ne yapalım? Geri döneceğiz şimdi. İşimizi halledeceğiz.
Na, naviga- navigasyondan yol tarifi alabilirdin.
Tekrar yola koyulacağız.
Almadın.
Ama ben sana söyledim geçiyoruz şu an diye. Hayır dedin, devam ettin.
Bana da ileride gibi geldi.
İleride gibi geldi. Neyse geri döneceğiz işte. Ee, yolumuz uzayacak biraz daha. İnşallah gün batmadan evimizde oluruz.
Hı hı. Trafiği de göster. Bayram trafiği.
Trafik zaten görünüyor şu an iyi hali. Yani Trabzon'a girişte zaten e, duruyordu trafik. Aralardan falan geçmeye çalıştık biz de. Öyle ne yapalım?
Yapacak bir şey yok.
Biraz uzayacak yol.